Karışık tepsi pizzası. Malzemeler: 2,5 su bardak söke buğday unu, 1 su bardak söke tam buğday unu, yarım paket yaş maya, 1 çay bardak zeytinyağı, 1 çorba kaşık kekik, alabildiği kadar su, tuz. Sosu için 3 çorba kaşık kırmızı biber püresi, 1 çorba kaşık domates salçası, 3 diş sarımsak, 1 tutam fesleğen, zeytinyağı, tuz, karabiber. Üzeri için sucuk, zeytin, mısır, brokoli, kaşar peyniri, tulum peyniri. Hazırlanışı: Karıştırma kabına unu ve ortasına mayayı koyun. Unun orta kısmını havuz gibi açın ve mayanın üzerine sıvı yağ dökün. Kenarlara tuz ve kekik serpin. Ortadan mayayı eriterek karıştırmaya başlayın. Ara ara su ekleyerek yoğurun. Elde ettiğiniz hamuru yağlanmış tepsiye yayın. Hamur tepside mayalanırken sosu hazırlayın. Biber püresini, salçayı, sarımsağı, fesleğen yapraklarını, sıvı yağ ve karabiberi doğrayıcıdan geçirin. Katı olursa içine biraz su katın. Elde ettiğiniz sosu hamurun üzerine sürün. Kaşar peyniri rendeleyin, sucuğu dilimleyin. Brokoliyi ve çekirdeği çıkarılmış zeytinleri doğrayın. Tulum peyniri de küp küp doğrayın. Pizza hamurunun üzerine sosu sürdükten sonra sırasıyla kaşar peyniri, sucuğu, mısırı ve zeytinleri koyun. Kenarlara brokolileri dizi. En üste de tulum peynirleri dizin. Bir süre tepside bekletin. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirin.